Söylesene şarkı.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar.
Ben başlayayım. Her zaman
Patatesçinin patatesi, yanımda Ömer ve Sena var.
neden her zaman İşte, arkadaşlar neden hep böyle başlıyor? Yazık kafana Erdem. Arkadaşlar bu oyunu PLS ben yani biraz bilmiyordu, bir futbol oyunu. Şimdi bir lig kur.
Evet.
Bir lig seç.
Bir dakika, burada şey var.
Ben mesela Türkiye bak 3.
Türkiye Süper Bir dakika, Süper Lig'de cidden sadece şey mi var?
ligden o zaman baş.
Sadece
Hay kanka bak şu an kanka bir bana bak, Türkiye Ligi'nde bak şu anda bunlar kitle, sadece 3.
20 tane takım var diyor. <clears throat>
lig açık. Çünkü sonra 2. lig yükseleceğim, sonra Süper Lig, anladın mı?
Hı hı.
Birinci.
Portekiz var, Türkiye var. Tamam abi.
Türkiye mi?
Burada başka bunlar yok.
Türkiye mi seçeceğim?
Türkiye.
Arkadaşlar bu arada Sena neden konuşuyor?
Ben buradayım. Bu Hana Ronaldo.
İnandık biz sana Ronaldo.
Ah Ronaldo. Evet, buradan neyi seçeyim? O Trabzon var.
Trabzon mu?
Trabzon diyor.
Fener'i seç oğlum. Neden Trabzon?
Oğlum Lig 3 diyor. Lig 3. ligde şey mi var?
Aa bir dakika bir.
Fenerbahçe mi var oğlum?
Hayır evet var. Çünkü oyun böyle.
Ciddi misin?
Oyun böyle kanka.
Kadıköy diyor.
Evet, Fenerbahçe oluyor Kadıköy. Öyle Kadıköy diye kaydet.
Ya şimdi Beşiktaş olsa arkadaşlar Beşiktaş'ı seçerim biliyorsunuz.
Dur.
Ben Beşiktaşlıyım ama
Kanka sen Fener'i seçme. Fener'i seçme. Çünkü Fener'i ben seçtim. Sen Trabzon seç. <laughs> İstersen Fener.
Ama Fenerbahçe'nin kadrosu daha iyi.
İstediğini seç sen.
Ben bari Fener'i seçeyim ya.
Fenerbahçe. Sena sen neden hiç konuşmuyorsun? Bak kadroya bak be.
Tamam her neyse oyuna geçelim.
Ben kurayım mı kadroyu? Bak çok iyi kurarım.
Kadro mu kuruluyor oyunda?
Nasıl çok iyi kurarım? Evet tabii kanka. Kadrosuz mu başlayacağım? Ben kurayım mı kadroyu? Bak çok iyi kurarım. Fenerbahçe'yi de çok iyi kurdum bak lütfen.
Tamam.
Heh tamam. Next match.
Maç şimdi
Dur. İlk maçım Manisa'yla. Tamam. Play'a bas.
okey.
Tamam. Ben şimdi alayım ben. Dur kadroyu kuracağım ya. Yoksa sen ilk oynasın mı? Bak şimdi. Kadroya girdin mi? Bak. Bak. Yanlış kadro bak.
Kale zaten Altay.
Ha. Dur şimdi kurmak zor. Nazım sen yani Emre Mor'u oyuna koyacağım zaten.
Emre Mor yedek. Yok be.
Emre Mor. Dur Samet Akaydın'ı koyayım şuraya.
Arda Güler'i oynatacağım.
Oynatacağım tabii. Alioski'yi koyayım o sağ. Sağ bek, ay sağ kanat. Nerede Emre? Emre Mor sağ kanat. Dur. Şimdi bak. Şunları şöyle yaptım. Crespo neden böyle?
Hı?
Normal. Heh. Şimdi İrfan Can Kahveci yerine Willian Arao. Sol kanat değil. Şimdi sol kanat Rossi nerede Rossi? Bu oyunda Rossi iyi.
Hı?
Normalde de iyi de.
Sendeyiz.
Teşekkür ederim. Nerede? Rossi yok mu?
Şurada.
Ha, Diego Rossi. Forvet'te ne işi var bu adam? Bir dakika.
Mike forvet olmak istiyor.
Yesin. Şimdi İrfan yerine bir dakika, Ferdi yedek olacak. Bir dakika. Olmuyor mu? Ha. Arda Güler nerede Arda? Ha. Arda Güler İrfan yerine şuraya koy şimdi Arda'yı. Ha, şunu da şuraya koy. Dur. Ferdi değil. Tabii ki Valencia nerede? Ferdi de yedek olacak bence. Bak Goat sahnede. Bu oyunda nedense bu şey. Bu oyunda nedense forvet değil bu.
Hı.
Normalde bu forvet. Baksana sağ kanatmış. Neyse forvet oynar. Batshuayi mi koyayım sence Valencia?
Valencia ya.
Ben Valencia. Sen Valencia'yı koyayım değil mi daha iyi?
Evet.
Bak benim kadrom böyle yaptım ben. Şimdi Next'e bastığında maç.
Tamam, hadi bakalım.
Şut falan biliyor musun acaba ki? Sen istersen sen
Ya FIFA mobil oynuyor. Dur abicim bir dakika.
ben onlardan nasıl olsa da oyna, ben sonra oyun.
Şöyle bunu seçeyim. Siyah beyaz tamam. Abi siyah beyazda tekme atmasınlar. Şunu seç. Tamam.
Bu top
Bu ne?
beyaz beyaz olmasın kanka.
Tamam.
Siyah.
Hadi bakalım.
Onu bak şimdi bak şu yeşille pres yapıyorsun.
Bu nasıl?
Tamam, şimdi otomatik mi oynuyor bu?
Hayır.
Hı, ben beyazım değil mi?
Bak şimdi o yeşile basacağım. Yeşil var ya hani pres.
Ha.
Ona basarak ilerleyeceğim bir de. Şimdi onu oynatacağım rakibi.
Şu anda ben oynamıyorum bu arada.
Ama çünkü sen bak şuna bak bastığında bak ileri gidiyor.
Hı.
Anladın mı? Bir de adam şu sarıyla değişiyor. Heh, şimdi gitti. Pas bak mavi olan. Mavi.
Şöyle pas veriliyor mu?
Yok verin.
Okey.
Bak mesela verdin Emre. Bak pas verdi sana. Oy. Çok iyiydi.
Şut kırmızı.
Evet. Bak, kanka sprint.
Ah.
Bak hani pres var ya bizdeyken o sprint oluyor. Sprinte basarak da hızlı koşuyorsun.
Tamam.
Anladın mı?
Slide kayma zaten.
Aynen.
Wee.
Bize gelince de şurada. Kanka kırmızı gördün. Sarı kart yedi Emre ama. <laughs>
İyi kaydım ha.
Ben bu oyunu arkadaşlar oynuyorum. Ve liderim ve gol. Aa! Yemedi. <laughs> Adam vuramadı. Ayaksız demeyeceğim çünkü bizde öyle şeyler geçmez.
Altay Bayındır.
Şimdi.
Zaten demek.
Sprinte basarak hızlı koşuyorsun. Bak gördün mü?
Bu.
Oyun bak.
O en sevdiğim çalım abi.
Evet bu
En sevdiğim çalım. FIFA'da da en çok bunu kullanıyorum.
öyle de çalım atıyorsun. Şimdi gole gitti. Emre Mor delici adam. Kanka nereye attı? Ha, helal.
FIFA'ya alışmışım da bu arada. Şöyle oğlum nereye?
Samet. Kanka defansta ben şey.
Ah.
Bak ben bu dün mesela Valencia'ya 5 gol attım.
Okey.
Ben hep şu an aha. Offside yok mu?
Aha da.
Altı. Şu an bu oyunda altı çok iyi.
Ama pen. Ay pardon.
Adamlar evet.
Doğru. Ben şöyle uzun pas atacağım biraz.
Sen neden seçtin? Hayır. Oh.
Bilmiyorum ki.
Sıkıldın mı?
Kime pas vereceğimizi nasıl ayarlıyoruz?
İşte şu okla hani var ya. Nereye çevirirsen, kime çevirirsen.
Maç ne zaman bitiyor?
Da biliyorum.
90 dakikada da az. Şut.
Ah.
Aa. Diego Rossi. Bundan sonra Sena oynasın.
Sanchez.
Sonra ben oynarım.
Sen oynamak istemiyordun ya.
Ne istiyor canım? Canı sıkılır hem. Evet Guat. Ah be. Guat.
Oğlum gerçek Goat bence. Neyse.
Aboubakar mı?
Gerçek Goat benim.
Gerçek Guat. Icardi. Icardi daha iyi.
Benim.
Gerçek Guat.
Tamam sonra linçleyecekler abi ya.
Ne?
Linçleyecekler.
Neden linç? Kanka bizi duymuyorlar ha.
Duyuyorlar.
Kim bizi linçleyecek anlamadım. Video arkadaşlar mı?
Oğlum videoyu izleyenler şimdi sen diyorsun Fenerbahçe'de yani Enner Valencia Goat diyorsun şimdi.
<laughs> Arkadaşlar ben şakasına diyorum. Ömer Valencia belki Valencia.
İlk yarı.
<laughs>
Herkesin farklı bir düşüncesi var.
Şimdi nere? Resim mu?
Resim.
Maç bitti mi?
Hayır. İlk yarı bitti.
Ha? Şu.
Bir maç bir maç oynuyor. Güler, Arda Güler, Arda.
Arda Güler.
Arda Güler.
Of.
Kaleci kim?
Crespo. Altay.
Rakip kale diyor.
Bilmiyorum.
Ne bileyim ben.
Çünkü Manisa'yı biz bilmiyoruz.
Manisa hangi?
Şut!
Arda Güler. Direkten avut. Yeter ya.
Bu nasıl sağ ya?
Oyun
Oyun ya.
Yağmur yağmur yağmış.
işte. Olabilir. Ya bu da futbol oynama.
Sarıyla değişiyor unutma.
Hı.
Arda Güler'i ta defansa kadar koşturdun kanka. Onun yerine adam değiştirmek daha mantıklı değil miydi?
Ben bilmem.
Sen bileceksin, oynayasın. Oy Emre, oy Emre, oy Emre. Emre delici özelliğini kullanıyor burada da. Emre pasını verdi. Nazım Sangare bu takımdan ayrılmamış mıydı?
Ne bileyim oğlum.
Fener'den ayrılmıştı ya. Neden Nazım Sangare?
Hadi ya. Alsana şu topu.
Arkadaşlar bu arada sağ beke normalde Nazım Sangare'yi koymam. Ama Osayi Samuel var.
Arda Güler. Arda. Nuno. Nuno kim ya Nuno? Nuno'ymuş kalecisi.
Kanka biraz kalkar mısın? Biz böyle eğilmek zorunda kalıyoruz.
Tamam.
Emre. Emre Arda.
Arda Güler, Arda.
Kanka.
Hayır. Hayır.
Aha. Valencia alıyor. Kanka bu kadar da demek biraz bize yaklaş. Dur bir dakika. Heh, şimdi yaklaşabilirsin. Oyunu durduruyor.
Ana oyunu durdurma mı vardı?
Evet. Mesela yemek yiyoruz. Görüyor musun?
Hı hı.
Kanka gol yeme.
Yemem ya. Allah'ım. Ben kaç yıldır FIFA oyuncusuyum.
Kanka bu FIFA değil ama FIFA ile de çok farklı.
Kaç yıldır FIFA oyuncusuyum? Bir yıl bile olmadı.
Yani.
Birkaç ay oldu yani. <laughs> FIFA'ya Onun birkaç ay dediğim de yani.
Kanka
Şey o kadar da geçti. Yani neyse işte 113 mü 114 mü gendim öyle bir şeydi.
şu anda oynamıyor mu? Oh!
Enner Valencia. İş.
Kanka.
Oğlum bu neden böyle şut çekmiyor?
Köşeye neden? Kanka çünkü ben ilk başladığımda ben de öyle şut çekiyorum. Alışınca köşeye köşeye vuracaksın. Mesela ben kanka çünkü bak bir köşeye, hayır, bir köşeye hedef alacaksın.
Nasıl köşe? Rastgele vurmuyor mu? Hı.
Konsolu oraya çevireceksin, oraya vuracaksın.
Konsol mu?
Hani o ne diyor?
Ne?
Konsol mesela sol köşeye vuracaksın. Konsolu sol köşe yapacaksın, vuracaksın. Rastgele vurursan tabii üstüne gider.
Crespo.
Miguel Crespo.
Crespo. Jorge Jesus.
88. dakika. Meyve saati mi? Çay saati, meyve saati mi?
Ama ben senin saçını yemişim.
Şu an.
Oğlum bu
Gol yeme bari son dakikada beraber gideriz.
Ama çok kötü.
Altay.
Bayındır.
Altay kanka ne koyuyor? Dik şimdi süresi de var.
Onu
Taça git. Bitir hocam bitir.
Emeghara. Çok kötü vuruyor Emeghara.
Son atak mı?
Taca gitti top.
Bitti Sena'da.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika şimdi.
Şimdi Erdem'den daha güzel oynayacağım.
Benim skor kaç kaç biter sizce?
Senin skor mu?
Ben profesyonel. Ha benim rekorum mesela 8'di.
Nereye basacağım?
Ah be, berabere kal. Aa bir dakika.
Next.
Herkes berabere kalmış. Çok iyi. Erdem şanslı çıktın. Herkes. Ay yok, Eskişehir'miş. Play. Bu kadroya zaten devam edelim.
Evet şimdi. Evet arkadaşlar şimdi. Nereye basacağımı bilmiyorum.
Next. Ben sana öğreteceğim. Bak şut kırmızı.
Şimdi.
Bu oyuncu değiştirme, pas ve zaten Spring. Evet. Mesela pasını verdin. Heh. Heh. Spring. Diego Rossi. Ah be. Nereye attın? Birisini mi?
Evet birisine.
Ara belki. Oyuncu değil.
Hangisi değişiyordu?
Sarı.
Zaten kendisi değişiyor.
Şşt.
Hangisiyle alacağım?
Şey, pres işte.
Pres. Pres.
Evet.
Ah. Dövdüler beni okulda.
Aa!
Ah be.
Ben kornerlerde çok iyi bir taktik biliyorum. Hepsi çoğu da gol olur. Bak şimdi bak şu sarı olan senin atacağın yer. Şöyle ayarlıyorsun. Mesela buraya attın. Kaleye mi vuracaksın?
Yok.
Sen istediğin yere.
Buna pas vereceğim.
Tamam ona pas ver. Pasla orta açıyorsun.
Nasıl?
Çok, ama yavaş gitti. Aha oluyordu. Yavaş gitmemiş. Aferin. Samet'e kaydın. Bırakmaz o adam. Baskı. Aha alıyorsun. Ve ne diyor? Beşiktaş şampiyon mu dedi?
Yo.
Ama değişmiyor bunlar.
Atilla Salah'ı. Ah. Aynen aynen.
Ne diyorum sence?
Beşiktaş şampiyon oldu.
Hayır.
Ne diyorsun? Ben öyle anlıyorum. Beşiktaş Trabzonspor.
Ne alaka oğlum?
Koş.
Ah be, o aldı. Şimdi sprintle ısınıyorsun lütfen.
Koş. Koş. Koş.
İyiyiz.
İyi.
Şut.
Yo, maç oynuyoruz. Aa!
Yani istediğine pas ver.
Yapma Ömer.
Pasını. Şut kırmızı.
Şut.
Aha. Of. Gol atıyordu ha.
Nerede abi?
Şşt. Video çekiyorsun. Ay gol atıyordu ha sana.
Arkadaşlar ben artık Dream League oynaya oynaya bu oyunlara alıştım zaten.
Dream League Sena iyi oynuyor bu arada.
Dramik ne be?
Bir futbol oyunu. Ama artık eskidi o. Biraz yani. PES FIFA çıkınca unutuldu o oyun.
Bence FIFA ben
Ah.
Kime pas verdim ya?
FIFA Mobile'i çok seviyorum.
Şimdi baskı.
FIFA Mobile'de Şampiyonlar Ligi geldi.
Şaka yapıyorsun. Cidden mi?
Arkadaşlar şeyim bozuluyor, psikolojimi bozuyorsunuz.
Evet.
Tamam Erdem sessiz ol.
<laughs>
FIFA Mobile.
Tamam. Ama Erdem biz seninle böyle yapmıyorduk.
Ha?
Gol atamıyor.
Geçin oğlum. Heh. Şöyle adam oldum. Şut! Ya şuta basmayı unuttum ya. Hiç pas atsam da gol olacak.
Şşş. Senin videon bu.
Ya ne dedim ben şimdi?
Sena'nın dikkatini dağılıyor.
Bakıyorum alt taraf.
Okay.
Sena ve Erdem bu oyunu ilk defa oynuyor bence. Değil mi?
Evet, ilk defa oynuyorum.
Ben bunu 2-3 gündür oynadım ve profesyonel oldum.
2-3 günde.
2-3 günde ciddiyim, profesyonel oldum. Çoğu maçta fark atıyorum.
Kaç kaç mesela?
Rekorum mesela 8-0.
Ne olmuş? Ben de FIFA'da 10-0 yapmışlığım var.
İlk yarı bitti.
İlk yarıda.
Ha, ay.
Oyuncu değiştirecek mi?
Bir bakayım.
Yani değiştirsen değiştir.
Transfer etme var mı?
Hayır. Değiştirsen değiştir.
Yorulanlar var mı? Yok. Tamam, devam.
Mesela benim maçta Altay çok sıkılıyordur. Altay'a bir iki kere top geliyor. Çoğu maçta hiç gelmiyor. Valencia.
Buraya mı?
Evet. Sprint'e basa kazanıyoruz.
Şut. Yine şut.
Haydi be.
Gol at.
Oluyor oluyor da aferin.
Beşiktaş.
Şşş.
Beşiktaş.
Sen dikkat et. Cross. Adam bak diye benim maçımda da böyle yapma olur mu? Orada. Uy, deli etti. Hadi.
Şut.
Kaleci panter gibi çıkardı.
Gol mü?
Ama bence güzel oynadım.
Değil. Evet. İstediğini at yine.
Şu uzağındakini at.
Ben mi kullanıyorum?
Uzağındaki. Şunu at.
Onu atıyorsun. Arda. Güzel bir gol.
Şut.
Ay Arda değil mi zaten? O güzel.
Of ya. Erdem'den daha çok pozisyon kaçırdım.
Ama olsun. Samet.
Serbest vuruşları nasıl kullanıyoruz? Penaltıları nasıl kullanıyoruz?
Hani o kornerde şey var ya, onun gibi.
Gol yiyeceğim oğlum, gol yiyeceğim.
Daha penaltı ben Valencia ile ben 4 tane penaltı.
Keşke penaltı olsa.
Bir dakika, Emre Mor, Emre Mor bir de Arda Güler. Dur, Emre Mor.
Emre delici adam. İş başında. Keşke koş kafana.
Şuradan araya bir pas ya. Of ya.
Şu hani bizdeyken top şu sarı şey de ara pas oluyor.
Ha, deneme.
Bizdeyken tabii. Rakipteyken değiştirme, bizdeyken
Bunu Türkçe yapabiliyorsun.
yok.
Alsana Arda. Onu da alacağım bu Arda'yı.
Arda iyi.
Willian arıyor.
Bu kıyafetin içine siyah bir şey var.
Ya ona mı attın?
Kanka sen iki tane mi kıyafet giydin?
O efendim. Evet. Bir dakika.
Hadi ya.
Kaçırdık arkadaşlar.
Of ya.
Ama güzel. İki tane giydim. Üşümeyeyim diye. Çünkü ben üşüyorum kolay kolay.
Emre Mor bas Emre Mor. Emre Mor al Emre Mor. Bilmem ne bilmem ne salla. Arda Güler.
Bu maçı sen hak ettin. Erdem'de de Erdem hak etmişti. Çünkü çok atak yaptınız ikiniz de.
Ben daha çok ama yaptım.
Hı hı. İkiniz de çok hak ettiniz. Hani pasa basıyorsun ya, bırakınca atıyor.
Ha, ben de diyorum sabahtandır niye pas ver?
Pasa basıyorsun, bıraktığında atıyor. Ben de ilk başta neden pas atmıyor diyordum. Sonra öğrendim.
Hadi. Ya orada niye vurmuyorsun?
Korkuyorum.
Son ataklar. Şuta bas.
Fileye değdi ya.
Evet, ceza sahası dışında az kalsın gol atıyordu.
Ha, bitti mi?
Yok. Ben de zaten bitince.
Bunlar niye bu kadar yavaş?
Ben bilmem.
Hadi pas araya be. Düzgün at.
Aa, oluyordu.
Of ya.
Bitirecek bence havada. Bitirdi. Olsun, çok güzel bende. Kaç kaç biter sizce?
Kaç kaç?
0-0. Kaç kaç alır yani biter.
Ya abi derbi maçı 0-0 bit.
Ne derler?
Aa, aynısı değil mi?
Oyna. Cidden. Ama futbol.
Hayır, futbol veriyoruz aynısı değil. Of. Of,
Nasıl?
bir dakika. Tamam. Sana arkadaşlar. Evet. Acaba kaç kaç olacak? 20 dakika ne o? Kaçıncıyız? Yedinciyiz Erdem. Toparlanmamız lazım.
Düşmemiş mi?
Düş. Hı.
Düşmüş müyüz?
Dur ben seni toparlayacağım, merak etme. Dur.
10-0 yenersen şeyin daha çok yükseliyor.
10-0. Ben en yakın 8.
Neden sarı lacivert seç?
Ay.
Ha?
Sen sor diye bir dakika hadi. Almam lazım şimdi topu.
Gol!
İşte bunlar ekstra. Şimdi Emre delici özelliğini kullan. Ah be.
Ben bazen FIFA Mobile oynarken içimden spikerlik yapıyorum.
Hı.
Hatta bazen dışımdan yapıyorum.
Mesela benim şu anda FIFA Mobile'de en iyi oyuncum Crespo.
Aa.
Ama Fenerbahçe'deki değil. Başka bir Crespo. İkon oyuncu ve Arjantinli ve
Şimdi dakika. He. Tam bir dakika.
Ender Valencia.
Ender Valencia.
Çalım atayım dedim. Erdem kafamı karıştırmadı.
Ya ben ne yaptım? Sen oyna.
Bu arada Ender Valencia dedim ya.
Konuş. Hı hı.
İsmini attım bu arada.
Enner Valencia.
Ha, Ender.
Ender. Ender Dragon mal.
Kanka lütfen.
Tamam ya.
Ama cidden kanka. Şimdi dur. Emre Mor. Delici özelliği var onun. Emre. Emre sokuldu. Emre. Emre bir çalım.
<laughs>
Emre. Emre gidiyor. Emre. Emre Mor. Emre. Emre. Bak ayak içi plase.
Şut.
Ve gol.
Gol!
Sadece Ömer gol attı.
Gol!
Ayak içi plase.
Gol! Gol!
<laughs>
Bak hedef aldım öyle at.
Emre Mor.
Arda. Ah be Arda. Ben bu telefona alışamam herhalde.
Ne alaka?
Bahane bulma.
Yo. Kanka zaten gol attı. Kanka sallamaz mısın beni?
<laughs> Sallıyor muyum?
Erdem Evet.
Oğlum ne alaka? İzliyorum sadece.
Bak sallıyor.
Ne alaka oğlum? Dokunmak mı sallamak oluyor? Murat.
Murat gibi.
Oğlum orada yazıyordu.
Tamam dur bir dakika.
<laughs>
Şimdi dur kanka lütfen kanka.
Dur kafası karışıyor.
Oğlum ben ne yaptım şimdi?
Kanka kafam karışıyor.
Ya tamam sen de konuş.
Erdem tutacaksın mı?
Ya tamam.
Şu ana kadar ben normalde 3 gol atıyorum ha. Kafam karışmaz. Emre. Emre Mor. Emre.
Verdi pası. Onu da ver. Onu da ver. Kendi kalene at.
Defansta Samet. Ah be. Crespo.
23 dakika olmuş. Yok.
Salah'ı aldın ona. Salah'ı. Kayardım da. Vazgeçtim. Geçersin sen Emre'sin. Abi Emre neden burada geçemiyor? Bende çok tıkır tıkır geçiyor. Allah'tan topu aldı. Arda. Arda Güler. Emre. Arda. Arda. Rossi. Diego Rossi. Bu da delici şu an bu oyunda. Rossi.
Yine Rossi. Alioski aldın onu. İlk yarı bitti.
<laughs> İlk yarı ne kadar çabuk bitti sende.
Bence çok geç.
Bir dakika. Oyuncu değişikliği yapacağım. Arda Güler oynayamadı.
Bir şey diyeceğim, şunlar dede mi?
Hı?
Şu ikisi dede mi?
Evet dedi. Arda Güler'i sizce çıkarayım mı?
Hayır.
Nedir? Dur ben kurayım mı bir kere kadroyu?
Arda Güler'in
Kanka zaten böyle devam edelim.
Arda
Böyle iyi.
Bir bakacağım ya.
Güler'in gözü
Kendin aç ya. Zaten.
Bir dakika, bir dakika.
Kanka hayır değiştirme. Kanka hayır. Kanka değiştirme değiştirme.
Ama burada sarı kanat.
Kanka kendi. <laughs> Kanka hayır sakın kanka.
6.30 ya da
Tamam
Bak daha iyi
7.
bak değiştir.
oldu.
Tamam daha iyi oldu.
Belki bugün erken gelir.
Ha ben başla.
Çok komik.
Şşt dur baş. Şimdi Arda. Arda. Oy oy. Oy. Oy Arda'yı gördün mü?
Görmedim.
Şovmenlik yaptı resmen.
Çeksene orayı.
Şovmenlik. Çekilmiyor. Sadece skip var.
FIFA'da çekiliyordu.
Arda iyi ki çıkarmadım bu.
Dramdik'te de.
Go! Ah be Arda. Aldın o topu. Willian Arao. İlk golümü ben bununla atmıştım. Willian Arao. Willian Arao. Sokuldu Willian Arao.
Niye o kadar yakına girdin ki?
Hiç. Belki atabilirim. Kendi oyunumda var. Şey. Aldın onu Emre. Oy. Alioski miydi o Salay mıydı? Arda. Arda Güler.
Pazara gönderdi.
Emre. Şimdi Emre. Sokulur içeri. Güzel sokulur. Arda, Erdem. İşte Emre. Neden sokulamaz? Şimdi Nazım Sangare. Neredesin? Aldın orada topu. Ara. Şu an kendi oyunumda lider. Valencia, Guat.
Valencia.
Bu telefona herhalde alışamadım. Diego Rossi.
Şut gol gol.
Rossi abi işte.
Az fark, çok farklı
Çok değildi bu.
Az farklı out. Az da değil.
Hadi press. Oh değdi. Allah.
Aha.
Şimdi Arda.
Orta aç.
Arda. Of. Ben burada Arda'yla bence atarım. Arda gel buraya Arda.
Arda! Atıyordum. Yes.
Ah be.
Nazım Sangare neredesin Sangare? Alioski kapat orayı. Ah be.
Ah be.
Vurdurtma. Gol.
Ya.
Olsun 2.
Olsun. 2-1.
Çok kızdım şimdi gol atacağım.
Şimdi çok sık gol atacağım.
Arda al. Ha. Ah be. Hadi. Rossi neden yerinden oynamıyor? 2-2 olmasın ya. Sakın 2-2 olmasın bak. 2-0 öndeyken veremem bu maçı. Ya sabır ya. Ama nasıl? Valencia bu maç hiçbir şey yapamadı ya.
Tarak.
Tarak.
Tarak. Tarak ne alaka? Umut ne alaka? Taç ne alaka? Çalım ne alaka? Pas ne alaka?
Kanka ben bu telefona alışamadım. Kanka videoyu bitirelim. Ve bence
Hepinize bay bay arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar değil.